Merhaba sevgili öğrenciler, Bursa Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin hazırlamış olduğu örnek soruları beraber çözelim. 12. sorudan başlıyoruz. Fenilketonüri aile bireyine kalıtım yoluyla geçebilen bir hastalıktır ve vücudumuzda bulunan bir gendeki mutasyondan kaynaklanmaktadır. Hastalığın tedavisinde ilk alınacak önlemlerden biri protein bakımından zengin gıdalarının tüketiminin sınırlandırılmasıdır. Aşağıdaki tabloda İzmir ilinde dünyaya gelen yeni doğanlara ait kan örnekleri ve yeni doğanlarda saptanan fenilketonürili birey sayısı verilmiştir. Bu bilgilere bakılarak hangisine ulaşılamaz demiş. Şimdi A'ya bakalım arkadaşlar. Hastalığın tedavisinde beslenme, çevre gibi faktörlerden daha çok kalıtsal faktörler etkilidir demiş. Zaten kalıtım yoluyla geçebilen bir hastalıktır diye de yukarıda belirtilmişti. Ulaşılabilir buna. 2001 ve 2006 yılları arasında İzmir'de toplanan kan örneklerinde hasta birey sayısında gitgide artış olmuştur diyor. Evet arkadaşlar, baktığımızda 2'den 6'ya doğru bir artış gerçekleşmiş. C'ye bakalım. Fenilketonüri tedavisinde protein kullanımının kısıtlanması genelde meydana gelen mutasyonu tedavi etmektedir demiş. Arkadaşlar burada bir önlem alınıyor. Dolayısıyla tedavi etmek değil, önlem amacı var. Yani hastalığın ortaya çıkmasını engelliyor. O yüzden buna ulaşılamaz. Önlem amacı var. Tedavi etmek değil. D'ye bakalım. Kan örneklerindeki sayısal artış ile hasta bireydeki gözlenmesi doğru orantılı ilişki göstermemiştir diyor. Evet arkadaşlar, bakın şuraya kadar doğru ama şuradan sonra sayı artmıştı. Şurada tekrar azalış göstermiş ama bura artış göstermiş. O yüzden buradaki doğru orantı bozulmuş. O yüzden göstermemiştir diyor. Bu bilgiye de ulaşabiliyorum. Cevabım C seçeneği oluyor. 13. soruya bakalım. Hava hem yeryüzüne hem de içerisinde bulunan tüm yüzeylere ağırlığı nedeniyle bir kuvvet uygular. Havanın ağırlığı nedeniyle birim yüzeye uyguladığı kuvvete açık hava basıncı veya atmosfer basıncı denir. Günlük hayatımızda birçok uygulamada atmosfer basıncının etkisi vardır. Aşağıda verilen olaylardan hangisi verilen tanıma örnek uygulamalardan biri değildir demiş. Arkadaşlar burada açık hava basıncı veya atmosfer basıncının olmadığı bir örnek bulmamız istenmiş. A'ya bakalım. Su içerisindeki şırınganın hareketli sapını yukarı çektiğimizde sıvı şırınga içerisinde yükseldiği görülür. Arkadaşlar burada şırınganın sapını çektiğimizde hacim artmış olur. Hacim arttığı için de gaz azalır. İçerisindeki gaz basıncı azalır. İç basınçtan azalacağı için dış basıncı dengelemek için içeri doğruya suyu ittirecektir. Yani burada açık hava basıncının etkisini görmekteyiz. 2'ye bakalım, B'ye. Muslukları açtığımızda suların borulardan aktığı görülür. Burada sıvı basıncının etkisinden kaynaklanır. Hatta bir motor yardımıyla bu sular borulardan akması sağlanır. Burada açık hava basıncının etkisi yoktur. C'ye bakalım. Çay bardağı Çay tabağına konulduğunda aradaki hava boşaltılır ve tabağın alt kısmından etki eden tabak bardakla birlikte kalkar. Yani yapıştığını söylemiş. Burada da arkadaşlar açık hava basıncını dengeleyen hava olmadığından dolayı bu yüzden yapışmıştır. Burada da açık hava basıncının etkisini görmekteyiz. Burada da var. D'ye baktığımızda içi boş kutunun içerisindeki hava boşaltılırsa kutu içe doğru çöker demiş. Bu da arkadaşlar iç basınç azaldığı için dengelemek için içe doğru çökme meydana gelecektir. Yani iç basınç ve dış basıncı dengelemek için bir çökme meydana gelir. Burada da açık hava basıncının etkisini görmekteyiz. Bursa'da yoktu. O yüzden cevabımız B olacak. DNA üretimi yapan DNA-matik kutusu sırasıyla bazı işlem adımlarının tamamlanmasıyla her işlem sonunda yeni bir DNA modeli oluşturuyor. DNA-matik bünyesinde yer alan menüde farklı başlıklar bulunmaktadır. Verilen başlıklar aşağıdaki gibi karışık olarak verilmektedir demiş. Menünün DNA'yı uygun şekilde tamamlayıp oluşturabilmesi için verilen menü başlıklarının hangi sırayla dizilmesi doğru olacaktır demiş. Arkadaşlar şimdi burada DNA'nın eşlenmesi olayını belli bir sıraya göre gerçekleştirmemiz istenmiş. İlk etapta nasıldı? DNA'da bulunan bu sarmal yapı açılıyordu. Sonra DNA bir fermuar gibi açılıyordu. Sitoplazmada bulunan serbest haldeki nükleotitler çekirdeğin içerisine yerleşiyor. Çekirdekte eşleme gerçekleşip ve birbirinin aynısı olan iki yeni DNA molekülü oluşuyordu. Şimdi o zaman ilk olarak neyle başlatacağım? Şuradaki DNA'nın ayrılması olayıyla başlayacak. Sitoplazmada bulunan serbest nükleotit çekirdeğe girmektedir. Bu daha sonraki aşamalarda olacak. DNA'nın çift zincirli yapısı ortadan ikiye ayrılmaktadır. Evet arkadaşlar, ilk olarak 2 ile başlamam lazım. Bu yüzden B ve D elenir. Eşler tamamlandıktan sonra başlangıçta aynı olan iki yeni DNA meydana gelmektedir diyor. En son gerçekleşecek bu zaten. Buradan eleme yapamıyorum. Ayrılan zincirlerin karşısına serbest nükleotitler uygun şekilde yerleşir demiş. Şimdi ilk olarak 2 ile başlattım. DNA ayrıldı. DNA ayrıldıktan sonra sitoplazmadaki serbest halde bulunan nükleotitler çekirdeğe geldi. Sonra çekirdekte eşleme tamamlandı. Bu ayrılan zincirlerin karşısına, şuna karşısına eşleme gerçekleşmişti. Serbest halde bulunan nükleotitler buralara gelip tamamlanmıştı. Sonra birbirinin aynısı olan iki yeni DNA oluşmuştu. O yüzden doğru sıralamayı gerçekleştirdiğimde 2 gelecek, sonra 1, sonra 3, sonra 2 gelecek, sonra 1, sonra 4, en son 3 gelecek. Çünkü iki yeni DNA oluşumu en son olması lazım. O yüzden C olacak.
15. soruya bakalım. Fen bilimleri dersinde DNA ve genetik kod konusuyla ilgili bir etkinlik yapan Derya öğretmen öğrencilerine eşit büyüklükte ve farklı renklere sahip 4 karton veriyor. Öğrencilerinden kromozom için kırmızı, DNA için mavi, gen için sarı, nükleotit için gri renk kartonları keserek karmaşık yapı dışta kalacak şekilde basite doğru iç içe yapıştırmalarını istiyor. Buna göre doğru bir şekilde tamamlayan etkinliği diyor. Doğru bir şekilde tamamlayan öğrencinin elde edeceği şekil aşağıdaki seçeneklerin hangisinde verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar biz karmaşıktan basite doğru sıralanması isteniyorsa karmaşık yapı neydi? Kromozom, DNA, gen, nükleotit şeklinde olmalıydı. Şimdi yukarıda da renkler belirtilmiş. Kromozom için o zaman kırmızı olması gerekiyor. DNA için mavi olması gerekiyor. Gen için sarı olması gerekiyor. Ve son olarak da nükleotit için gri renkte olması gerekiyormuş. O zaman arkadaşlar en büyük olan, en karmaşık olansa en dışta kırmızı ile başlaması lazım. Dolayısıyla kırmızı ile başladığında şunlar elenir. Bu gri ile başlamış, bu sarı ile başlamış olamaz. Kırmızı ile başlar. Kırmızının içerisinde mavi olması lazım. Burada sarıya geçmiş, elenir. Kırmızı, mavi, sonra bir iç katman sarı, en iç katman gri olmuş. O yüzden cevabımız D seçeneği olmuş oluyor. 16. soruya bakalım arkadaşlar. Aşağıda iki farklı DNA molekülü verilmiştir. Bu iki DNA molekülünün birbirinden farklı olmasının nedeni nedir demiş. A'ya bakalım. A DNA'sında fosfat sayısı B DNA'sındaki fosfat sayısının birbirinden farklı olması demiş. Bakın arkadaşlar burada renkler belirtilmiş. Eşlenme gerçekleşmiş. Maviye sarı gelmiş. Burada örneğin bu adenin ise bu timin olsun. Burada da kırmızıyla yeşil eşlemesi gerçekleşmiş. Bu guanin ise bu sitozin olmuş. Bu şekilde başlayarak DNA'nın sarmal yapısı gösterilmiş. Şimdi şunu biliyoruz. Bir DNA molekülünde fosfat sayısı birbirine eşit olmak durumundaydı. Yani ne kadar fosfat varsa bu DNA'da, ikinci DNA'da da o kadar fosfata eşit olmak zorundaydı. B'ye bakalım. A DNA'sındaki nükleotit sayısı B DNA'sındaki nükleotit sayısı birbirinden farklı Olmasından kaynaklıdır demiş arkadaşlar. Yine fosfattır, nükleotit sayısıdır. Bunlar birbirine eşit olması gerekiyordu. C'ye bakalım. A DNA'sındaki nükleotit dizilişi B DNA'daki nükleotit dizilişinden farklı olması. Bakın arkadaşlar, şurada yine A ve B seçeneğinden de bir DNA molekülünde ne kadar organik baz var ise o kadar nükleotit olacaktı. O kadar şeker ve o kadar fosfata ihtiyaç vardı. Dolayısıyla buradaki toplam bazlar eşit birbirine. Nükleotit de eşit oluyor. Şeker de fosfat da. A ve B'nin doğru olması bundan kaynaklanır. Dizilişlerine baktığımızda ise bakın arkadaşlar, burada nükleotit olarak sayı bakımından eşitler. Ama biri adenin timin eşleşmesiyle başlamış, biri guanin sitozin eşleşmesiyle başlamış. O yüzden nükleotit dizilişleri birbirinden farklıdır. Bundan kaynaklıdır iki DNA'nın birbirinden farklı olması. Diğerine baktığımda ise A'da DNA'sındaki nükleotit çeşitleri B DNA'sında. Şimdi burada sarı, mavi, kırmızı, yeşil var. Yani her biri adenin, timin, guanin, sitozin. 4 çeşit nükleotit var. 4 çeşit, her birinde de renk var. Bundan kaynaklı değil. Sadece dizilişleri farklı. Burada mavi ile başlamış, burada kırmızı ile başlamış. O yüzden cevabımız C seçeneği oluyor. 17. soruya bakalım. 1993 yılında İngiltere'de yaşanan bir hırsızlık olayı sonucunda olay yerinde sadece siyah bir kadın çorabı bulunmuştur. Delil yetersizliği nedeniyle suçlular bulunamadan dava kapanmıştı. 11 yıl sonra dava dosyası yeniden açıldığında çorabı inceleyen adli tıp uzmanları çorabın iç yüzünde ufalanmış küçük kepek parçaları bulmuşlardır. Böylece 2004 yılında suçlu bulunarak dava dosyası kapanmıştır. Adli tıp uzmanları kepek hücresinin hangi özelliğinden yararlanarak davayı sonuçlandırmıştır? Şimdi arkadaşlar, insan bu tarz olaylarda suçluyu bulmak adına saç telinden yararlanılabilir ya da kepek hücresi dediğimiz hücreden yararlanılır. Bunun yararlanmasının sebebi şudur: İnsandaki DNA'sıyla aynı özelliği gösterir. Yani bir insanın DNA'sındaki özellikleri saç teli de kepek hücresi de taşıyacağı için buradan rahatlıkla suçlu bulunabilir. Şimdi A'ya bakalım. Kepek bir vücut hücresidir ve vücut hücresinde bulunan kromozom sayısının kişiden kişiye farklılık göstermesi. Sağlıklı bir insan için 46 kromozom sahiptir. Tüm herkeste 46 kromozom, farklılık değil arkadaşlar. Bundan kaynaklanan bir durum değil. Dolayısıyla farklılık olamaz da zaten. Kepek kafa derisi hücresidir ve içerisinde bulunan DNA'daki nükleotit çeşidi kişiye özgüdür. 4 çeşittir. Adenin, guanin, sitozin, timin herkeste 4 çeşittir. Bu da olamaz.
Kepek hücresinden kişinin parmak izini çıkartılabilecek teknolojiler gelişmediği için olay yeri parmak izi taraması yapılmasıyla, arkadaşlar 11 yıl geçmiş aradan, dolayısıyla orada o parmak izi kalmamıştır. Bu da olamaz. D'ye bakalım. Kepek kafa deri döküntü hücresidir. İçerisinde yer alan DNA molekülündeki nükleotit dizilişinin sayısının kişiye özgü olması. Evet arkadaşlar, burada saç teli hücresi de deseydi, kepek hücresi de deseydi, insan o DNA'sıyla benzerlik gösterip DNA'sıyla aynı olmasından kaynaklı suçlunun bulunmasına neden olacaktır. Cevabımız bu yüzden D seçeneği oluyor. 18'e bakalım. Çekirdeğin içerisinde bulunan genetik materyaller aşağıdaki tabloda numaralandırılarak verilmiştir. Deniz tabloda verilen kavramları basitten karmaşığa doğru sıralamış, bu şekilde yapıyor demiş. Hangisi doğrudur demiş. Bununla ilgili acaba sıralaması doğru mu yanlış mı ona bakacağız. Şimdi basitten karmaşığa dediyse o yüzden küçükten büyüğe doğru. Yani en küçüğü nedir, en büyüğü nedir? Şimdi en küçüğüne baktığımızda 4 olur. 4'ten sonraki küçük yapı nükleotitten sonra ki daha doğrusu büyük yapı gen olur. Genden sonra DNA olur. DNA'dan sonra en büyük yapı ise kromozoma ulaşmış olacağız. Şimdi bu nasıl sıralamış? 4, 3, 2, 1 demiş. O yüzden şurada bir hata yapmış. Şimdi şıklarda bunu arayacağım. A. Deniz doğru bir sıralama yapmış. Hayır arkadaşlar, yanlış sıralama yapmış. Deniz yanlış bir sıralama yapmış. Yanlışlığın düzelmesi için 2, 1 yer değiştirmelidir. Evet, bu doğru cevap olacak. C'ye bakalım. Yanlış sıralama yapmış. 3, 2 yer değiştirmelidir diyor. Hayır arkadaşlar, 3, 2'de hata yok. 1, 2'de hata var. D'ye bakalım. Deniz yanlış bir sıralama yapmıştır. Yanlışlığın düzeltilmesi için 4-1 tam tersine daha fazla yanlışa sebebiyet verir. 3-2 ve 4-1'in değişmesi. O yüzden cevabımız Bursa olacak. Şimdi 19. soruya bakalım. Fen bilimleri dersinde öğretmen öğrencilerine rastgele sarı, kırmızı, yeşil, mavi, kahverengi, beyaz renkte kartlar dağıtmıştır. Dağıtılan renkli kartların anlamları aşağıdaki gibidir. Mesela adenine sarı demiş, timine kırmızı demiş, guanine mavi demiş, sitozine yeşil demiş. Kahverengiler şekeri, beyazlar ise fosfatı temsil ediyormuş. O zaman buradan şu bilgiye ulaşabilirim. Sarı ile kırmızı karşılıklı gelir çünkü adenin ve timini temsil ediyor. Mavi ile de yeşil karşılıklı gelecek. Bu bilgiyi unutmayalım. Şimdi diyor ki belirlenen renklere göre her öğrencinin elinde bulunan renkli kartlara göre uygun eşleştirmelere bağlı olarak DNA modeli oluşturmaları istemiştir. Kartlarda uygun şekilde eşleşme sağlayamayanlar Öğrenciler arasında paylaştırılamayıp öğretmene teslim edilecektir diyor. Yani birbirleri arasında kart alışverişi olmayacak diyor. Buna göre aşağıdaki öğrencilerin hangisi elinde bulunan kartlarla bir DNA modelini eksiksiz olarak tamamlayabilir diyor. Şimdi arkadaşlar bakalım. Önce şu yüksek sayılardan başlayalım. Beyaz ve kahverengi demiş. Beyazlar fosfatı, deoksiriboz da kahverengi olan şekeri temsil ediyorsa o yüzden 10 tane bir DNA molekülünde neydi? Ne kadar şeker varsa o kadar fosfat var ve o kadar da nükleotit ya da organik baza ihtiyacımız olacaktı. Şimdi bakalım. 10 tane oluşturmak istiyoruz. Yeşille mavi, kırmızıyla sarı karşılıklı gelecek. Buradan 3 tane yeşili alsam 3 tane de karşısına mavi gelir. 4 tane kırmızıyı alsam adenin ve timin temsil etmesi için 4 tane de sarı alırım. O zaman ne yapar? 8, 14 yaptı. Buradan 10 taneydi. Burada baktığımızda arkadaşlar kahverengi ve beyaz bize 10 olarak söylenmişti ama 14 tane bulundu buradan. O yüzden ne diyebiliriz? Burada bir 4 tane eksiktir. O yüzden buna ulaşamayız. B'ye bakalım. Doğru olanı bulacağız. Eksiksiz bir şekilde tamamlayanı. 12 tane kahverengi ve 12 tane beyaz varmış. O zaman buradan da 12'yi bulmamız gerekiyor. Şimdi yeşille mavi, kırmızıyla sarı eşlenecek. 3 yeşili karşısına 3 tane mavi gelemeyeceği için o yüzden 2 mavi almak zorundayım. 2 mavi alırım, 2 de yeşil alırım. Bir tanesi artar. Dolayısıyla 2 2 bu şekilde tamamlandı. Buna bakalım. 3 tane kırmızı alıyorsam yanına 3 tane de sarı almak zorundayım. Bunu tamamladığımda 3, 6, 8, 10 yaptı. Ama burada 12 tane. Yine ne var arkadaşlar? 2 tane burada eksik. Burada da yukarıda 4 eksikti. Şimdi C'ye bakalım. 14 tane fosfat ve şeker verilmiş. Burada da 14'ü bulabilmem için 3 yeşil alırsam 3 de mavi almak zorundayım. Burada 4 sarı alıyorsam 5 alamam. Çünkü bundan 5 tane yok. En az olana göre hareket edeceğim. 4 sarı alıyorsam 4 de kırmızı alırım. Burada kaç yapar? 8, 11, 14. 14'ü sağladı. Burada da 14 de verilmişti. Fosfat ve şeker. Cevabım C olur ama D'ye de bakalım. Burada eksiksiz bir şekilde tamamlanmış. Şimdi 16 kahverengi ve 16 beyaza ihtiyacım varmış. Bunlar fosfat ve şekeri temsil ettiyse bu kadar nükleotit ve organik baz oluşturmam lazım. Şimdi bakalım, burada 4 yeşil varsa 4 tane de mavi almam lazım. Eşleme tamamlanabilmesi için. Burada 5 sarı alamam. 3 kırmızı, 5 sarı var. Ama burada 5 tane kırmızı olamadığı için 3 tane alabilirim. 3 sarı, 3 kırmızı olacak şekilde tamamladığımda 8, 11, 14. Ama bana 16 demişti. O yüzden burada da 2 tane eksik. O yüzden C'de eksiksiz bir şekilde tamamlanabilir.
20. soruya bakıyoruz arkadaşlar. Geçmişte şimdikinden farklı birçok hayvan yaşıyordu. Dinozor, mamut ve benzeri birçok canlının soyu tükenerek insanlık için bir efsane olarak kaldılar. Fakat bilim insanları soyu tükenmiş hayvanların tekrar hayata döndürmek için kullanılabilecek DNA bankası yarattılar. Bu proje sayesinde bilim insanlarının dünyadaki en nadir DNA'lara erişimi sağlanacak. Bu noktada sadece nesli tükenmiş canlıların değil, nesli tükenme tehlikesi altında bulunan canlıların da DNA verileri banka içerisinde saklı tutulabilecek demiş. Gazete haberinde bahsedilen yöntem DNA'nın hangi özelliğinden yararlanılacaktır demiş. Arkadaşlar burada DNA bankası yaratılmasının sebebini o canlının kalıtsal özelliklerinin tutulmasını sağlamak ve bu sayede soyu tükenmiş olan canlıların tekrar hayata döndürülmesi ya da böyle bir soyu tükenme tehlikesi altında olan canlı varsa bu DNA bankasında saklanarak bunun önüne geçilmesini sağlamak amacıyla böyle bir yönteme başvurulmuş. Şimdi yöntem hangisinde açıklanmıştır diyor. DNA'nın her hücre bölünme öncesinde kendini hatasız bir şekilde eşleyerek genetik şifrenin kopyasını bir sonraki hücreye aktarması, hatasız bir şekilde eşlendiğini bilemeyiz arkadaşlar. O yüzden böyle bir durum değildir DNA bankasının oluşturulma sebebi. DNA molekülünün karşılıklı zincirleri üzerinde nükleotitlerin bulunduğu çift sarmallı bir yapıya sahip olması. Tüm herkesin DNA'sı çift zincirli yapıya sahiptir. O yüzden bu da değildir. Canlılara ait tüm kalıtsal bilginin hatta davranışsal özelliklerin hücredeki DNA molekülünün içerisinde şifrelenmesi. Evet arkadaşlar, aradığımız cevap bu olacak. Bu DNA bankasının oluşturulması o canlının kalıtsal özelliklerine ihtiyaç duyulur. Kalıtsal özellikler de DNA'da bulunduğu için bu molekülün içinde şifrelenmesi doğru bir cevap olacaktır. D'ye bakalım. DNA'nın büyüklüğü ve taşıdığı özelliklerin canlıdan canlıya değişiklik gösterebilmesi bu arkadaşlar yine DNA bankasının oluşturulmasının amacından biri değil. Bu aradığımız cevap olamaz. O yüzden C olacak. 21. soruya bakalım. Buna göre demiş seçeneklerde verilen durumlardan hangisi asitlerin yarattığı aşındırıcı etkiye örnek değildir demiş. Asitlerin yarattığı aşındırıcı etkiyi bulacağız. Bir tanesi asitlerle ilgili değilmiş. Asit ve bazlar insanlığın başlangıcından beri çeşitli amaçlar için kullanılmaktadır. Asit ve bazlar evlerde temizlik amaçlı maddelerde, laboratuvar analizlerinde, değişik ürünlerin üretimi amacıyla sanayide, sağlık alanında, vücutta, besinlerin sindirilmesi gibi birçok alanda kullanılır. Bazlar ise şöyle demiş, kayganlık hissi ve tahriş edicilik, asitlerin ise ekşilik ve aşındırıcılık gibi özelliği vardır. Örneğin kesilmiş bir limon içerdiği asetik asit nedeniyle mermer yüzeyleri Aşındırıcı etki gösterir, beyaz lekeler oluşur demiş. Şimdi bakalım A'ya. Kezzap olarak bilinen nitrik asit nedir arkadaşlar? Kezzap bir asittir o zaman. Tuvalet temizleyicisi olarak kullanılır. Yine bu da nedir? Mermerleri bir müddet sonra aşındıracaktır. Bu aşındırıcı etkiye örnektir. B'ye bakalım, tuz ruhu. Tuz ruhu nedir? Asittir. Su giderlerindeki metal boruyu aşındırır. Zaten aşındırıcı etki olduğu söylemiş. Tamiri zor zararlar oluşturabiliyormuş. Bu da aşındırıcı etkiye örnek asitlerin. C'ye bakalım, bulaşık makinesi deterjanı. Ne demişti arkadaşlar? Deterjanlar için şurada ele kayganlık hissi veriyorsa, deterjan da bazların özelliği ele kayganlık hissi vermekse deterjan da o zaman nedir? Bir bazdır. Burada yıkanan cam porselen bardaklarının zamanla matlaşması, tamam cam porselene etki etmiş ama burada asit etki etmiyor. Etki eden şey baz. O yüzden cevabımız C olacak. D'ye de bakalım. Sirke içerisinde asetik asit. Sirke nedir o zaman? Asittir. Kireçlenmiş çaydanlığın temizliğinde kullanılması yine ne yapacaktır? Aşındırıcı etkisinden kaynaklı olarak çaydanlığın temizlenmesini sağlayacaktır. Bu da asidin etkisidir. Ama C seçenekte bazın etkisini görmekteyiz.